Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azgrim midir, Zozgrim midir onun şey bölümünü, dördüncü bölümünü oynayacak. O neydi kız? Hah. Lan bura nere? Bir kafesteyiz. Açıl, açıl. Şu ne lan? Alabiliyor. Aha, aldık. Açıl susam açıl. Aha, kilit. Ne bakıyorsun lan? Trek. Açıl. Açıldı. Boklu gel lan buraya. Götünün boku. Ah gözüm. Düşman. Beni görmüyor. Ne olmuş bunlara? Şişko Mahmut, Şişko Zazut, Şişko Faruk. Allah Allah. Dur arkasından. Başka var mı lan şişko mu? Şşş, gel hadi gel. Lan adam öldü. Adam öldü amına koyayım. Lan adam öldü lan. Adam öldü lan. Adamı öldürdüm. Kaçın. Bismillahirrahmanirrahim. Dur lan interneti açayım. Belki lazım olur. Yok yok sonra açarım. Ne lan ne? Adam öldü.
Adam oynuyor.
Tabii. Oo, ne oluyor lan? Açtım. Bu ne amına koyayım, bizi dövecek. Reklamınıza şuna bir bak. Bunu Bunu boğa emzirmiş. Bu enek, inek emzirmiş. Bu ne? Tövbe bismillah ya. Açak. Bir şeyler bir şeyler. Hmm, bu oyundaki amacımız ne onu bilmiyorum. Onu yık. Hadi zotlayak da burada. Lan nereye gideceğim, bu hayvan oğlu hayvanı görüyorum ya. Kayıp, kayıp mı oldum ben be ya? Açıl. Bir açayım. Aa bak. Zos krimden böyle saklanırız. Aha da bir yer buldum. Hadi sor, hadi sor. Unutma.
Benim yanıma. Beyinsiz lan bu robot. Hı. Var mısın, manyak mısın ya? Adam sen gel lan, gel lan. Heh, tutarım seni böyle. İki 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 iki. Üç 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 üç. Arkadaşlar buraya geldim şimdi. Sos Scream'in beni görmemesi lazım. Bak burada bekliyor. Burada bekliyor. Nine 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 nine. Ne haber lan? Ben görünmez miyim? Ananı. Aaaa, Scream öldürdü. Aaaa, Scream öldü. Lan ne yaptım da öldü mü? Tövbe bismillah bismillahirrahmanirrahim. Ayakları ayrıldı. Scream öldürdü. Anacığım. Ah, hep o mu bizi öldürecek? Ben de biraz onu öldüreyim. Ah. Askarıyı öldürdü bana. Askarı. Aha levye buldum. Boş ver askarıyı, levyeyi al kaçak. Ana şimdi boku yedik diyecektim de. Nereye gidiyorsun lan? Ne oldu lan? Kafam mı döndü? Hayırdır? Ne içtin de kafan dönüyor? Uf, manyak. Aç kapıyı. Burada burası nere lan? Oo dondurma. Dondurmasını yiyince ne olacak?
Bir şey olmuyor. Yemiyorsun ki.
Ha, yemiyormuşum. Aba bilgi veriliyor arkadan arkadaşlar. En azından levyeyi alan bari. Eh. Levye levye. Ha. Gıcık arabi, gıcık arabi. Şu bombaları. Aha bu ne lan? Hmm, um. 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 Yeah. Aha. Lan gördükçe Hello Neighbor aklıma geliyor. Nail. Lan ne Nail'miş arkadaş ya. Ödüm patlattın. Piç.
Ee, burada bir boh yok. Ödüm patlattı bir şey. Ne lan bu dedim. Bir küçük velet bana niye geliyor lan, bunun beyni yok dedim. Anan. Aa, bu hayvan oğlu hayvana bomba atacak. Kafana levye atsam. Levye nerede lan? Hayvan lan bu. Yemin ediyorum hayvan hayvan. Hayvan bu. Lan kim videoyu açtı? Hayvan oğlu hayvan. Ka kaçamıyorum. Le, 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 le. Ne kadar hayvansın ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kapıyı kapat kapıyı. Arkadaş çıkıyordu odada. Oh, ya, açıl. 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 Ciao, bebek. Öbür bölümde arkadaşımın izlediği bir adam vardı. Neydi lan o? Bir şeydi. Neydi? Müziğe gelmedi, sesi gelmedi. Neyse böyle telif melif yerin bir şey bir şey bir şey. Onu izleyip bu bölümü tamamlayın. Oy, korktum, bura nerede? Çıkış. Ben çok zeki bir insanım. Ama ben zeki bir insanım. Ulan eşek eşek. Vaya. Neyse bir dahaki bölümlere görüşmek üzere. Bay bay. Yani bay bay abi. O adam izleyip bu burada ne boğuyorlar? O adam izleyip şey yapacağım. Ve bay bay. Askırım sen de bay bay de. Askırım adı az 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 neyse. Bay.